Evde can sıkıntısından şuna dönmüştüm.
Şu hayata bak hayata, şu eve bak. Bitmiş.
Tamam, dışarı çıkıp tıraş olacağım.
Her zaman babacan.
<laughs> Tamam. Sıradaki fikir Eymen'e sormak. Biraz bekleyeceğiz galiba.
Şimdi Emenike'yi tanımak lazım. Emenike aslında kalbi temiz bir çocuk, iyi bir çocuk. Biraz kültür seviyesi düşük olabilir ama kendisi kişilik olarak iyi bir çocuk.
Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek.
Eymen'den de hayır gelmiyor, onu da anlamış olduk. Düşündüm ve aklıma bir fikir geldi. 3 tane YouTuber'ın yorumuma kalp atmasını deneyeceğim. Tamam, olay basit. İlk önce az abone olan YouTuber'ı deneyeceğim. Ondan sonra orta ve fazla olarak 3'e ayıracağız. Birinci
Babu babu babu.
Gönderdik gitti hocam.
Ben kadınları aşağılamıyorum ki. Ben kadınları seviyorum.
<laughs> Evet, bir kontrol edeyim dedim ve şu şekilde hem kalp almış hem de bir yanıt vermiş. Sağ ol sevgili kardeşim.
Belki de zeka geriliğinin biraz da sebebi budur.
Birinci olarak az aboneli YouTuber'ımızın görevi tamamlandı. Orta aboneli YouTuber olarak misyoneri seçtim. Hızlıca bir yorum atayım. Bence tamam. İnşallah görür. Hemen bir dakika sonrasında orta aboneli YouTuber'ımız da kalp attı. Bayağı iyi gidiyoruz ya.
Rap olmasa ceza yatardım.
Üçüncü YouTuber'ımız olan Ümidi. İnşallah görür ama bence görmeyecek.
Aklımı sorma.
Görmeyecek. Saat 11.31.
<laughs> Oğlum bu çocuğun beyni yok biraz bence.
Eşek gibi yattığım için uyanamadım. Yapacak bir şey yok.
Takip edeceğim, domalacağım biliyorum da.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık ve ıssız.
Yarın deneyeceğiz şansımızı. Yarın Allah'ın izniyle uyanacağız.
Orhan!
Evet, Ümidi'ye yorum atmıştık ama işimizi garantiye almak için bir de sese gele atacağız.
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Saç beyazlatır bir fotoğrafın rüyası her akşam yarım.
Ve gol! Kaçırmadı fırsatı.
Normalde Ümidi'ye atmıştım. Ama o görmedi.
Oğlum ben kör müyüm lan?
Dedim ki sese geldi de deneyeyim dedim bir şansımı. Benim için de sürpriz oldu bu. Evet, aldı yorumumuz kalp. Sonuç. 3 tane YouTuber'ın yorumumu okuması ve kalp alması. Yani koca bir boşluk. Çok gereksiz bir şeydi. Özür dilerim ve bir günümü harcadığım için kendimden de özür dilerim.
Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altında Volkswagen GTE. Herkesi getirdim göte. Tertemiz BP. Selamlar Esentepe. Kolumda ikişer karti. Agalarla yapı parti. Benim haterlarım anti. Onlar da dinliyor harbi.